Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı ne yapardı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı 24 saat desek okurdur, azdır. Ağzında 5 vakit namazda okurdur. Uzun uzun okurdur. Ondan sonra her zaman devir yapardır. Ondan sonra en çok okuması Resulullah'ın Kur'an'ı geceleridir. Gece namazın içinde. Sahabe diyor, Hazreti Ayşe diyor, İbn Abbas diyor, Resulullah'ın yanında çocuğum bir gün halamın yanında uyuyor. Gece kalktı namaza, durdum yanında. He, öyle bir baktım Resulullah Bakara'yı okudu. Ben yoruldum. 2,5, 3 cüze yakındır Bakara. Diyor şimdi Bakara'yı bitir dedim, secde yapar. Baktım Ali İmran'ı okudu. Sonra Nisa'yı okudu. Neredeyse niyetlendim namazdan çıkayım. Takatım kalmadı. Çocuk 10 yaşında. Bakın bazen 4 cüz, 5 cüz bir rük'atte okurmuş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyaya Allah'ın nuruyla gördüğü için sıkıntısı yokuydur. Sıkıntısı var idir. Manevi, maddiyen var ama maneviyen onu işlemiyor. Onun için bu nedir? Hakiki seni tevekkül ne yapar? Ne yapar? Kur'an senin kalbinin baharı olsun. Allah bizim kalbimizin baharını Kur'an yaratsın. Şimdi arkadaşlar bizim bir kederimiz, bir derdimiz olsa ne yapacağız? Bu duayı okuyacağız. Ama olmaması için bu duayı her gün okusak artık gam keder gelse bize bile es geçer. Evet, gam kederdeyim. He? Ama beni etkilemiyor. Ama yanımdaki, yani de ondan önceki bir küçük meselede ben yırplanıyorum. Ama şu anda en büyük musibette dimdik ayaktayım. Fark budur işte. Fark budur. Musibet başına geldiklerinde ne diyorlar? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bunların üzerine tetenezzelül melâiketu. Allah bunları affeder. Rahmet melekleri iner. En büyük musibet nedir? Bir taneyi kaybetmesidir. Ama sen Allah'tan uzak isen, Kur'an senin gönlünün baharı değilse, nuru değilse bir musibette yırplanırsın. Adam var bir sene, 6 ay, senelerce kendisine gelemez bir tanesini kaybetse. Allah korusun adam var dinden çıkar. Niye biz ya Rabbi? Niye babamı öldürdün? Niye sevdiğimi öldürdün? Bu nedir? Çifre götüren sözlerdir insanı.